Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren. Bugün sizinle bir favoriler videosu çekeceğiz. Ne favorileri? Tabii ki Nisan favorileri. Biliyorsunuz ki her ay çekmeye çalışıyorum. Şu ana kadar aksatmadım da herhalde. Hem de böyle e, kanalımın kaç aylık olduğunu <laughs> görebiliyorum. Yani Ocak, Şubat, Mart ve Nisan olarak dördüncü aya girdik artık. Yavaş yavaş da büyüyoruz. Çok mutluyum. O zaman hadi gelin hiç vakit kaybetmeden bu ay neler favorilerim olmuş onlardan bahsedelim. İlk olarak bu e, Farmasi'nin Doktor Cevdet Tuna'nın mineralli yüz spreyinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki ben toniklemeyi çok seviyorum. İlk olarak asit toniğimi kullanıyorum. Daha sonra gül suyumu kullanıyorum. Daha sonra üçüncü bir tonik olarak da bunu kullanıyorum. Aslında bunu makyajınızın üstüne altına her türlü kullanabiliyorsunuz. Öyle güzel bir ürün aslında bence. E, o yüzden e, çok seviyorum. Ben genelde makyaj üstümü çok fazla kullanmadım. Ama mesela duştan çıktım, cildim çok gergin. Hemen böyle cilt bakımı yapamayacağım. Hemen bunu yüzüme sıkıyorum. Hem nemlendiriyor, nemlendirmekten bahsettiğim tabii ki bir nemlendiricinin verdiği şey değil. O kuruluğu engelliyor, kuruluğu hafif alıyor. Hem de böyle bir toniklemiş oluyorum ilk başta. Daha sonra cilt bakımımı yapıyorum. O yüzden benim için zaman kazandıran bir ürün. Daha sonra e, diyelim ki sürekli burnumla oynuyorum, burnum kaşınıyor. Daha sonra diyelim ki asitli toniğimi yaptım, gül suyumu yaptım. En sonunda bunu sıkarak tamamen tonikleme işlemimi bitiriyorum. Üçüncü bir tonik olarak kaldı. Ben daha böyle cildimin daha parlak, daha böyle güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben çok severek kullanıyorum. Tavsiye ediyorum. Daha sonra birçok makyaj videomda bahsettiğim bas bas bağırarak bunlar çok güzel, mutlaka alın dediğim görkito kapatıcılarım. Gerçekten çok severek kullanıyorum. İlk önce göz altlarınızı çok güzel bir şekilde nemlendirmeniz gerekiyor. Bunu asla atlamayın. Yoksa birazcık göz altınızı kurutabilir. Ama <laughs> bence bunun bir dezavantajı değil. Hani normalde göz altlarımızı çok güzel nemlendirmemiz gerekiyor. Bunu ayrı bir kenara koydum. Ama biliyorsunuz ki gözaltı kapatıcı da çizgilenme yapabiliyor. Ama bunu çok çok az yapan, benim sadece tek böyle derin bir çizgim var. Daha kaç yaşındayım, niye bu kadar çizgim var bilmiyorum ama orada oraya çok hafif pudralamadan önce bazen çizgilenme yapabiliyor. Ama pudralama işlemini yaptıktan sonra asla öyle bir problemim kalmıyor. O yüzden çok severek kullanıyorum. Tek orasının dışında pudralama yapmasam bile gün içinde çok güzel sabit kalıyor. Çok güzel göz altlarımı kapatıyor. Biliyorsunuz ki ben göz altlarımdan çok şikayetçiyim. Neyse bunu çok fazla yapacağım. Her böyle videomda söyledikçe sanki şikayet ediyormuş gibi olacak. Hani bir şikayet ediyorum ama çok da şükür yani bugünümüze diyelim. Onu çok güzel kapatıyor, nötrlüyor. Buna rağmen çok ince bir yapısı var. Asla göz altlarınızda ağırlık yapmıyor. O yüzden ben bayıla bayıla kullanıyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer benimle aynı renkteyseniz sıfır bir size bir tık böyle koyu kalabilir ama genelde eğer e, fondöten falan kullanıyorsunuz hani o görüntüyü silebilirsiniz. sıfır sıfır rengi size çok açık kalabilir. Ben iki renginde almıştım. İki farklı renginde, ikisini iki renginde almıştım. İkisini de karıştırarak kullanıyorum. İlk önce bir sıfır bir numarayı. Daha sonra ortalarında sıfır sıfır numarayı sürerek hafif onu açıyorum. Ve gayet güzel tam tonuma uygun bir kapatıcı sağlıyorum. Makyaj videomuna bakabilirsiniz. Orada genelde göz görkütü kapatıcıları kullanıyorum. Daha sonra gelelim makyaj dışında bir favorilerime. Bu defterler, ben bu defterleri çok severek kullanıyorum. E, ben de yine bir influencer'dan görerek almışım ama şu an asla adını hatırlamıyorum. Yani çok özür diliyorum ama şu an asla da aklıma gelmiyor. E, kamera karşısına geçince bir unutkanlık oluyor bende gerçekten. Yani yıllardır takip ettiğim insanların ismini soy ismini falan unutuyorum. Belki normal çok fazla unutmam yani. Böyle bildiğiniz çok güzel pastel renklerinde aşırı güzel defterler. <laughs> Böyle aynı şekilde küçük boyları da var. Ben o yüzden çok severek kullanıyorum. İkisi, yani hepsini farklı bir amaçla kullanabilirsiniz. Ve okul defteri olarak kullanabilirsiniz. Şu an online eğitimde çok fazla not aldırıyorlar mı bilmiyorum. Yani ben not almaya çalışıyorum ki sınav zamanlarında yardımcı olsun. Yani şu an sınav zamanlarındayım ama onların çok fazla yardımcı olabileceğini düşünmüyorum. Neyse çok fazla bu konuya girmiyorum. <laughs> Sınav haftasındayım da o yüzden birazcık böyle stresliyim. Ama çok severek kullanıyorum. Kağıt kalitesini bence çok güzel. Ben buna çok uygun fiyata almıştım. Ben hem de iki set söyledim. Gerçekten beni bütün dönemim boyunca idare edebilecek defter ki ben daha önce söyledim bilmiyorum. Ben bir defter manyağıyım. <laughs> Yani evimde, odamda bir sürü boş defter vardır. Genelde böyle defter alırım, kullanmaya kıyamam. Veya o defteri mesela atıyorum tek bir şey için kullanmaya yaparım. Böyle boş olarak kalır defterlerim. Ama bunları çok severek kullanıyorum. Hatta kendime şöyleyim. Eğer yeni defter alacaksan onu kullanacaksın. Veya onu alıyorsan evde bir tane defter mutlaka kullanacaksın ki al yani. Yoksa ev bir defter fabrikası kadar defter var yani. Daha sonra yine makyaj ürünü olmayan bir ürünle devam ediyorum. Daha sonra kapatacağım konuyu. Züberler. Ee, biliyorsunuz bunun çok fazla reklamı yapıldı. Ben de artık ona kayıtsız kalmayarak denemek istemiştim. İlk olarak bunları sipariş verdim. Çok uzun sürede geldi açıkçası ama o zaman çok yoğun bir kampanya dönemi oluyor. Trendyol'da böyle yoğun kampanya zamanlarında bir ağırlık, bir şey olabiliyor. Kargoda süreç uzayabiliyor. O yüzden ben de bana birden söylemiştim. Züberlerin fıstıklı olanı, fıstık ezmeli olanı. Hani böyle o kadar hayal kırıklığına uğradım ki. Akışkan diyor ya normalde. Asla akışkanlık yok. Hatta bir vlogumda göstermiş olmam gerekiyor. Yani bayağı biriniz donuk.
Daha sonra bunlar geldi. Hatta bunlar geldiğinde hemen kargom <laughs> geldiği gibi hikayede, Instagram hikayelerimde paylaştım. Burada Instagram adresim yazayım, günlük olarak orada çok daha aktifim. Ee, orada denedik. Bunu baktım. Aa evet, bu akışkan. Daha sonra hemen Antep fıstıklıya geldim. Yok, akışkan değil, hatta içinde yok denecek kadar dolgu az. Daha sonra bir ısırık daha aldım kapattıktan sonra hikayeyi. Baktım hakikaten akışkanmış. Hatta hani vicdan azabı yapıp dayanamayıp tekrar gösterdim hikayelerimden. E, ama gerçekten hani e, bunları aldıktan sonra o akışkanlığı anladım. Büyük ihtimalle bana birine saklama şeklinden, eğer soğukta saklasa belki donmuştur veya fıstık ezmesinden dolayı bilemiyorum. Ama bunlar akışkan fıstık ezmesi ben bana birden almıştım. O akışkan değildi. Onu da söylemek istedim. Ama çok severek kullanıyorum. Eğer, eğer, eğer bir diyetteyseniz gerçekten çok güzel ara öğünler oluyor ve tatlı krizini gerçekten durduruyor. İçinde ekstra bir şeker içermediği için, yani yapay bir şeker içermediği için hurmadan gelen şekeri içeriyor. O yüzden çok da güzel bir alternatif, şekersiz alternatif. Yani şeker tabii ki meyve şekeri var ama ekstra şeker ilavesi oluyor. Yapay şekersiz bir tatlı. Ben çok severek kullandım. Gerçekten diyetim çok yardımcı oldu. Neyse, çok uzattım. Daha sonra Züberler'in bu Hindistan ceviz cipslerinden. Gerçekten e, çok böyle merak ederek aldım. Normalde Hindistan cevizini daha önce aldım marketlerden birkaç kere ama çok anlaşabildiğimiz bir şey değil. Toz Hindistan cevizini çok severim. Çok da fazla yulaflarını, tatlılarını da her yerde kullanırım. Ama Hindistan cevizini tam olarak bir anlaşamadık yani. Niye olduğunu bilmiyorum. Ama bununla anlaştık. Bayağı güzel. Yani ben hayatımda böyle güzel çok az şey yedim diyebilirim. Gerçekten çok sevdim. Bu vanilyalı olanı. Ben vanilyayı da çok severim. Hani vanilyanın kokusunu, mumunu, her şeyi çok severim. Yani vanilya gerçekten her şey benim için top noktadadır. Böyle bugün şey gibi oldu bu. Defterleri çok severim. Vanilyaları <laughs> çok severim. Onun gibi oldu ama gerçekten çok severek yedim. Hatta o zamanlar daha az şeker tüketiyordum. Tadı bana bir tık şekerli bile geldi. Bence eğer bu da çok güzel bir... Bence eğer bu da... <laughs> Bence bu da eğer diyetteyseniz çok güzel bir e, alternatif olabilir. Şimdi bakıyorum arkasına. Bu kırk gram olması gerekiyor. Doğru mu okuyorum bilmiyorum. Ama kırk gram evet. otuz gramı yüz doksan dört kaloriymiş. Yani baktığınız zaman eğer bunu ikiye bölerseniz gayet güzel bir ara öğün, bir atıştırmalık tadında bir şey olabilir. Hem de ekstra şeker almazsınız. Bunun içinde sadece organik Hindistan cevizi, elma suyu, elma suyu konsantresi, vanilya ekstratı ve doğal vanilya aroması varmış. Tabii ki aromalar var hani vanilyalı olduğu için. Ama ben çok severek kullandım. Ekstra bir şeker olarak bir elma suyu konsantresi. O da elma değil mi? Yani bilmiyorum. O da doğal şeker gibi sınıfına giriyor mu bilmiyorum. Ben çok severek kullanıyorum. Böyle çıt çıtlı, çıt çıtlı değil, hava almaz böyle kilitleri olduğu için de gayet güzel bir şekilde tazeliklerini koruyorlar.
Ben çok severek kullanıyorum. Çok uzattım. Evet, devam ediyorum. Daha sonra böyle ürünlerimi önüme alayım. Biliyorsunuz sizinle bir süre önce tek marka Beaulis makyajı yaptım. Orada kullandığım çoğu ürünün herhalde hepsi olması lazım. Yeniydi. Ee, ben çok severek kullandım. Çok sevdim ve onları günlük hayatımda rutinlerime oturtmaya da başladım. Birisi de Formit fondöteni oldu. Gerçekten çok sevdim. Çok güzel bir yapısı var. İncecik. Asla yüzünüzde ağırlık yapmıyor. B B kremden bir tık daha kapatıcı ama yine söylüyorum yine ince. Gerçekten çok severek kullandım. Bitişi çok güzel, nemli bir bitiş. Ben biliyorsunuz ki parlak makyajları, nemli ciltleri çok seviyorum. O yüzden çok sevdiğim bir cilt ürünü oldu. Gerçekten fiyat performans olarak muhteşem. Şu anda da yüzümde o var ve gerçekten çok severek kullanıyorum. Aydınlatıcıdan bahsetmişken iki üründen bahsedeceğim size. Stick aydınlatıcılarım. İlk olarak Farmasi'nin stick aydınlatıcısını çok uzun zamandır iki favoriler videomdur koymayı unutuyorum ve çok severek kullanıyorum. Bu pembe ışıltılı, çok doğal duran, şu an cildimde o yok ama ona çok benzer bir şekilde duran bir stick aydınlatıcı. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Ben süngerimin düz ucuna sürerek kullanıyorum. Bayağı sevdiğim bir ürün. Gerçekten bittikçe alacağım bir ürün. Gerçekten, gerçekten, <laughs> gerçekten sürekli inandırmaya çalışıyormuş gibi. Çok seviyorum. Öneriyorum. Aynı şekilde. Aa, bu niye böyle oldu? Aa, kırılmış. Bunu nasıl yapabiliriz ya? Bu kırılmış. Çok üzüldüm şu an. Favorilerime koymayasım geldi ama favorimle yapacak hiçbir <laughs> şeyim yok. Beaulis'in Be Sparkle serisindeki highlighter stick aydınlatıcısı. Böyle bakın, şu an düşmüyor ama kırılmış. Çok üzüldüm şu an gerçekten. Ama çok severek kullanıyorum. <laughs> Sesim bir an düştü, böyle bir düştüm modum. Hemen kendimi toparlıyorum. Farmasi'deki pembe ışıltı, bu daha altın ışıltılı. Bir tık daha gösterişli duruyor aslında baktığınız zaman aydınlatıcı. Hani böyle bir tık daha aydınlık istiyorum, bir tık daha böyle altın yansıması istiyorum dediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz. Yine kullandığım bir makyaj videom var. Makyaj videoma giderek bakabilirsiniz. Beaulis'in Fake It Rimeli. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Yine şu an kirpiklerimde o var. Ee, gerçekten çok güzel uzatıyor ve çok güzel tarayarak tek tek kirpiklerinizi ayırıyor. Çok güzel bir efekt sağlıyor. Ben her rimelimi kirpik kıvırcısına kullandığım için hani kıvırıyor, kırpık kirpikler falan, onu çok fazla bilemiyorum ama gerçekten çok güzel. Hacim derseniz çok hacim vadeden bir rimel değil. Amacı zaten tek tek tarayarak uzatmak kirpikleri bencesi yani. O yüzden çok severek kullanıyorum. Hacmi de benim için gayet yeterli bu arada. O konuda çok ekstra bir şeyim yok yani. Çok severek kullanıyorum. Daha sonra yine yüzümde görmüş olduğunuz Beaulis'in Crush It rujlarından beş yüz Whisper rengi. Şöyle bir rengi var. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama alışveriş videoma, makyaj videolarıma giderek onu da bulabilirsiniz.
Gerçekten çok severek kullandığım bir ruj. Ben montaj yaparken böyle dudaklarımı okuyarak gidiyorum aslında. Eğer bir şey sileceksem, işte keseceksem mutlaka onun başlangıcını falan bulmaya çalışırken sürekli ağzımı okuyorum, dudaklarımı okuyorum. Gerçekten o zaman dudaklarıma hayran kalıyorum. Yani şu şekilde tabii ki bir megaloman mantığı değil. Gerçekten çok güzel, hafif böyle bir dolgun duruyor. Asla bir dolgunlaştırıcı olmamasına rağmen, ekstra bir taşırma olmamasına rağmen gerçekten çok güzel duruyor. Çok güzel böyle nude bir dudak rengi bence. Evet, bir ruj var ama çok da böyle bam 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 bas bas bağıran bir ruj da değil. Gerçekten çok severek kullandığım bir ruj oldu. Kesinlikle öneriyorum. Favorileri favorisi bir ruj oldu. O zaman benim Nisan favorilerim bu şekildeydi. Teddy, sürekli kafası yamulan Teddy ve ben size iyi günler diliyoruz. Teddy dursana. Ne yapalım, biz de karantina Teddy ile beraber <laughs> geçiriyoruz. O zaman eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanal bildirimini açmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben size bu karantina zamanında her gün bir video yüklüyorum. Bazen kısa, bazen de normal günlerimizde daha prodüksiyonlu videolar. O yüzden onları takip etmek isterseniz mutlaka bildirimleri açın. Ve beni eğer Instagram'dan takip ederseniz de orada mutlaka videodan haberdar ediyorum sizleri. Oradan da beni takip edebilirsiniz. O zaman sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.